أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suratul Beled 90. Sure-i Celile'den devam ediyoruz. Mekkiyetun ve ayatuha 20 ayeten. Mekke mükerremede inmiş. 20 ayeti celiledir. Beyne yedey sure. Evet, sureye başlamadan evvel sureyle ilgili olan bilgiler. Hadi suretul kerimetun mekkiyetun. Bu değerli sure Mekke'de inmiş. Yani hicretten önce nüzul etmiştir. Ve ehdafuha, bunun hedefleri, bunun gayeleri nefsu ehdafi suveril Mekkiye. Aynı Mekke'de inen surelerin hedeflerinin aynısıdır. Yani Mekke mükerremede inen surelerin hedefi nedir? Min tesbitil akideti vel iman. Akideyi tespit etmek, sabitleştirmek, imanı sabitleştirmek, inancı sabitleştirmek ve terkizi alel iman bi yevmil hisab vel ceza. Ona yoğunlaşmak. Yani
Üzerinde durmak.
Yoğunlaşmak. Yani hesap ve ceza gününe iman etmenin üzerine çokça durması, yoğunlaşması ve temizi beynel ebrar vel fuccar. Ebrar, muttaki ve salih insanlar, facir, fasık insanları birbirine ayırmakla ve tarikin necati min azabin nar. Ateş azabından kurtulmanın yolunu evet söylüyor. İbtede'eti suretul kelime, bu sure kelime başlamış bil kasemi, yemin içmekle bil beledil haram, muhterem saygın beled, haram, muhterem saygın olan beled, saygın olan memleket. Sen önünde kitap yok mu? Birisinin yanına git kitabı. Ha, buraya gel. Ellezî, evet, o beledil haram ki huve sekenun nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kaldığı yerdir, doğduğu yerdir. Yani o beledil harama yemin içiyor, ta'zimen li şe'nihi. O beledil haramın mesela beledin şe'nini yüceltmek ama zarf mazruf ya. Şimdi o mazruf, yani mekan bil mekin, ya orada kalan, orada sükunet, sakin olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Nasıl şenini tazim ediyor. Yani onun memleketi, onun doğduğu yer, onun meskenini ne Allah yemin içiyor, Peygamberimizin şenini tazim ediyor. Ve tekrimen li makamihi rafi' inde rabbihi. Tekrim yani o makamın, o yüksek makamının kıymetlendiriyor, değerlendiriyor. İnde Rabbin yanında makamı ne kadar yüksek olduğunu bildiriyor. Ya Allah Azze ve Celle onun memleketine yemin içiyor. Onun kaldığı köye yemin içiyor. Demek ki o ne kadar Allah'ın yanında kıymetlidir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve leften çevirmek için li enzalil kufar, kafirlerin nazarını, dikkatini neye çevirmek? İlâ enne izâ'er Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem fil beledil emin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet etmek fil beledil emin. O emin olan beldede, o emin olan, o değerli olan beldede, o değerli olan insana eziyet etmek min ekberil kebair indallahi teala. En büyük suçtur Allah'ın yanında. En büyük suçtur. Allah Teala bu belede yemin içmekle bu beled saygın bir beleddir. Bu beled emin, güvenilir bir beleddir. Bu beledde taşkınlık, azgınlık yapmak çok büyük bir günahtır. Hele hele, hele hele Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. La uksimu bihadel beled. Yani bu la tekid içindir. Yani bu belede yemin ederim. Ve ente hillun bihadel beled. Sen bu beledde hilsin, yani halalsın. Evet, sen bu beled senin için senin mekanındır. Ve ente hillun yani sakinun, mukimun bihadel beled. Sen bu beledde sakinsin. Evet. Sakin olduğun halde bak. Yani sakin o haliye. Bu belede yemin ederim ki sen bu beledde olduğun halde. Demek ki bu beled seninle kıymetlidir yani ha. Ve validin ve ma veled. Valide yemin olsun. Ve ma veled doğurdu. Valid işte Adem, Adem babamızdır. Ma veled veledehu yani doğurdu, yani evlatları ve neslini insanlığa yemin içiyor. İnsanlara. El ayati. Sümme tehaddeset bu sure-i celile konu edilmiş an ba'di kuffari Mekke. Mekke kafirlerin bir kısmını konu ediyor. Onlardan bahsediyor. Ellezine o kimseler ki ihtarru aldanmışlar bi kuvvetihim kuvvetlerine, onun için feanedul hakka ya kuvvetlerine aldanmışlar, mağrur olmuşlar. Dolayısıyla anedul hakka, hakka karşı diretmişler ve kezzebu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem'i tekzip etmişler. Ve enfeku emvalehum mallarını harcamışlar fil mubahati vel mufahareti. Çalım yani force için malını harcamışlar. Allah azze ve celle onları bahsediyor. Malını force için ne söyle mubahat yani çalım ve force için insanlar Bilsin, görsünler diye. Evet. Zannen minhum, onlar zannettikleri için ki enne infakal emvali fi harbil İslam yedfa'u anhum azaballah. Onlar öyle onların zannınca malları infak etmek, harcamak fi harbi İslam'ın karşısında İslam'a ne söyle İslam'a harp etmekte, yani İslam'ın karşısında malları harcamak yedfa'u anhum azaballah. Onlardan Allah'ın azabını def edeceğini zannediyorlar. Ve kad reddet aleyhimul ayatu. Bu ayetler onların üzerinden reddetmişler. Bil hüccetil kati'a, kesin delille, vel burhani satı. Şöyle o da kat'i olan delil, apaçık olan delil. Eyahsebu, zannediyor mu ki o insan, işte o kafir, o inançsız, böyle mi zannediyor? En len yakdire aleyhi ahad. Kimsenin gücü ona yetmediğini mi zannediyor? Len yakdire aleyhi. Yakulu, işte o kafir diyor, ehlektu malen lubeda, çok mal harcadım, tükettim, çok mal tükettim. Yani bunu övünerek söylüyor. Yani bu yolda çok mal tükettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı, evet, ona savaşmak, işte ona düşmanlık yapmak için, evet, çok mal harcadığını söylüyor. Bunu övünerek söylüyor. Sümme tenavelet, Sure-i Celle ele almış ehvalel kıyameti ve şedaidiha. Kıyametteki ehval, o dehşetli durumlar ve şedaid sıkıntılarını ele almış. Ve ma yekunu olacak beyne yedeyl insan, insanın önünde fil ahiret, önünde. Bizim önümüzde ahirette ne olacak? Yani bundan sonra önümüzde neler var? Onu bize anlatıyor. Min mesaibe, çetinlikler ve metaibe, yorgunluklar ve okubatin, yokuşlar. La yestati'u en yakta'aha ve yectaha ya yectaza, o zorlukları, o ne söyle, o yokuşları la yestati'u en yakta, onları kat etmeye gücü yok ama yectaza, aşmaya gücü yok illa bil iman. Onlar kimse o zorlukları, evet önümüzde yani öyle zorluklar var ahireti kazanmak için, ahiret yurdunun ne söyle garantiye almak için büyük zorluklara katlanmak lazım. Mesaib, metaib, ukubat. Yani dünyada bazı zorluklar çekeceğiz. Bazı yorgunluklar olacak. Elbette yokuşlar olacak ki yani nefse ağır gelen şeyler, la yestati'u en yakta'ha, insan onu o zorlukları aşamayacak.
Kat edemez ve yectaze, onları geçemeyecek illa bil imani vel ameli salih. Ya iman, kuvvetli bir iman olacak, salih bir amel olacak. Soğukta da olsa ha, abdestini alacak. Soğuk, çok şiddetli soğuklarda bile olsa yani yatağından kalkacak, fırlayacak, namazını kılacak, Rabbini hatırlayacak. Ondan sonra elini cebine sokacak. O malı ki o kadar canı kadar kıymetli olan o malını Allah yolunda harcayacak. Ha, bu olmazsa olmaz. فَلَقْتَحَمَ الْاَقَمَ. İnsan işte فَلَقْتَحَمَ aşmamıştır akabeti. Aşmamıştır. O akabe, o yokuşu aşmamış. Yokuş, yokuş ya. Hayırlı yollar yokuştur kardeşim. Ha. Ve ma edrake mel akabe. Ne biliyorsun akabetin ne olduğunu? O yokuşun evet ne olduğunu, ne yokuş ne demek biliyor musun? Fekkur rakabetin işte mal, mal, mal. Rakabeti, köleyi azat etmek. Tabii o köle bir maldır, büyük bir maldır yani. Ha, onu satarsa büyük bir para elde eder. Ama onu fek ediyor, açıyor. Allah yolunda onu azat etmek bu bir. Ama it'amun fi yevmin zi mesgabe. Ha, yani mesela açlık gününde, ihtiyaç gününde fakir ve miskinlere, yetimlere itam etmek. Ya onlar herkesin işi değildir. El ayati, yani ikra'l ayati. Ve hutimet suretul kerime, bu değerli sure nihayetlendirilmiş, sonuçlandırılmış bir tefriki beynel müminin vel kuffar. Müminlerle kafirler arasında ayrılmak. Yani onlar arasında ayrılık olacak, ayrılık. Fidâliken yevmin asib. Birbirine ayrılacaklar. O çetin günde, o kritik günde. Ve beyyenet Sure-i Celle beyan etmiş meâle suada ve meâle eşkıya. Fi dâril huldi vel kerame. Ehli saadetlerin mealini, ehli saadetin varacağı yer ki nedir? İşte dar keramet, keramet evi. Meal eşkiyaların var, dar huld ebedi kalma yeri. Eşkiyaların varacakları yer. Sümme kâne minellezîne âmenû ve tevâsav bis-sabri ve tevâsav bil-merhame. Ulaike ashâbul meymene. El-âyâti ila nihayeti suretil kerime. Kâle Allahu Teala la uqsimu bihâzel beled ve ente hillun bihâzel beled. İlâ kavli aleyhim nârun mu'sede min ayetin vahide ila ayetil işrin nihayeti suretil kerime. Evet.
İyice bak, dersine bak, önem ver, önemseyerek bakın. El-lugatu kebed, kebed. Lekad halakın insan Allah Azze ve Celle bir kebed. Kebed nedir? El kebed eşşiddetu, sıkıntı vel meşakkatu eziyet ve asluhu min kebide racul kebeden, aslı kebide, fiil. Mastar kebide racul kebeden izâ söyle veca'atu kebidu. Bak aslı bu. İzâ veca'atu onu incittiği zaman kebiduhu ciğeri, ciğer yani ciğerinden hastalık, yani ciğer ağrısı çeken bir insan. Yani ne demek? Sümme üstümine fi kulli ta'bin ve meşakka. Kebide, kebede, kebed, eziyet, meşakkat çekmek. Ve minul mukabedetu. Mukabede nedir? Li mukasati şedaidi. Katlanmak, şedaid sıkıntılara.
Sabretmek.
Katlanmak, evet. Sıkıntılara katlanmak. Mukabede. Mukasat, katlanmak.
Böyle.
Şedaid sıkıntıları, sıkıntılara katlanmak. İktiham, el-iktiham, el-duhulu bis-sür'ati ve şidde.
Atılmak.
Bir şeye atılmak, aferin. Yukalu iktahamel emre ve iktahamel hisne iza rama nefsehu fi bidun raviye. Filan adam iktahamel emre, filan işe iktiham etmiş. Yani hiç düşünmeden atılmış. Ve iktahamel hisne, kaleye kendini his, koruma. O koruma yerine kendini atmış. Yani izâ rama nefsehu fi, kendini oraya atmış bidun raviye. Yani hiç düşünmeden direkt. El-akabe et-tarikul va'ru, sarp yol, sarp yol fil cebeli, dağda.
Patika yol. Patika yol dağ yolu yani.
Engebeli. Engebeli.
Engebelli, sarp yol. Dağda, dağ yolu sarp böyle, yokuş. Ondan sonra zorluk. Fekku, el fekku tahlisu şey mine şey. Bir şeyi bir şeyden kurtarmak. Fek açmak. Yukalu fekektul hable. İpi açtım. Yani o düğümü. Ve fekektul esire. Esiri ey hallastu minel esir. Yani ne demek? Esiri fek ettim. Yani onu esaretten kurtardım. Mesgabe meca'a. Bak mastar mimi. Açlık, açlık. Yukalu sagabe racul iza ca'a. Ve kâle râgibu. Filan adam sagabe yani acıkmış. Ragib Esfahani demiş huvel cu'u ma'at tabi. Ha sebg demiş sagabe ha sag el cu'u hem açlık ma'at tabi bir de yorgunlukla beraber açlık. Daha ağır oluyor yani.
Metrebe iftikar, yani miskine zaman, yani fakir. Aslı yukalu teribe raculu iza iftakara ve lasika bitturab. Falan adam teribe, yani fakir oldu, toprağın içine giriyor. Yani toprakla yaşıyor. Çünkü fakir olan bir insan toprağın içinde olur. Sonra bu etrebe, teribe toprak. Etrebe ize istagna, bak. Etrebe ve kezalike esra. Esra yani zengin oldu yani ha. Mu'sada mutbaka, mutbaka yani alimnar ateş onların üzerine kilitlenecek. Min evsadel babe iza aglakahu etbe. Filan adam kapıyı evsada yani kilitledi. Etbe kapattı. Et tefsir. Evet. Bu ayetlerin tefsirine geçiyoruz. La uksimu bihadel beled. Hada kasamun. Bu bir yemindir. Akseme subhanehu. Allah Azze ve Celle kasem etmiş bil beledil haram. O saygın olan memleket, saygın olan beled Mekke, Mekke, Mekke yemin içmiş. Elleti şerrefeha Allah. Allah onu şereflendirmiş bil beytil atik. O memleketi, o Mekke'yi, o Beytil Atik, o asil değil mi? Beytil Atik, o asil olan, şerefli olan Beytullah'la onu şereflendirmiş. O Beytullah ki kıbleti ehli şerk vel garb. Ehli şerk, ehli garb hepsi ona yönelip namaz kılıyor, ibadet ediyor. Yani düşün, genel merkez. Bütün camilerin genel merkezi. Ve cealaha Mekke'yi kılmış mehbeter rahmat. Rahmetlerin indiği yer, mehbit, mehbit, hebete yahbitu. Rahmetlerin indiği yer. Ve ileyha Mekke'ye tücba cem ediliyor. Semeratu kulli şey, bütün meyveler oraya cem. Hakikaten dünyada ne meyve istersen hep Mekke'de görebilirsin. Ve ceala Allah-u Teala Mekke'yi kılmış haramen, muhterem, saygın, aminen, güvenilir. Ve ceale hürmetaha daimeten, onun saygınlığını devamlı kılmış munzu o günden ki halakes semavat vel ard. Semavat ardı yarattığı günden bugüne kadar saygındır. Ya felemme stücmiat tilkel mezaya vel fadail, Mekke isticma ettiği, yani içine bu meziyetleri, bu fadailleri aksamallahu teala biha, Allah ona yemin içmiştir. Evet, yani oradaki bir ibadet 100.000 ibadettir. Bir hayırlı bir iş yaparsan, bir oruç tutarsan 100.000 oruç tutmuş gibi, bir namaz kılar 100.000 namaz. Oradaki ibadetler katlanmalıdır. Oradaki günahlar da katlanmalıdır. Evet. Orada bir haram yapmak, azgınlık yapmak çok daha büyük, ne söyle, azaba sebep olur. Evet. Yani Mekke mükerreme, evet.
Dünyadandır ama dünya değildir. Yani Mekke Allah'ın evidir. Allah'ın Azze ve Celle mesela rahmetin indiği, devamlı oluk oluk indiği yerdir. Evet. Yani orası dünyadan değil. Mekke, Medine. Medine Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evi olduğu için Allah Azze ve Celle'nin yanında o da kıymetlidir. Orada bir ibadet 1000 ibadettir. Bir namaz 1000 namazdır. Bir oruç 1000 oruçtur. Evet. Kudüs de öyledir. O da haramdır. Allah Teala Kudüs'ü, Filistin'i o kafir ve Yahudilerin elinden, o necis ellerinden kurtarsın ya Rabbi. Kudüs'te bir ibadet 500'dür. Bir namaz 500'dür. Bir oruç 500'dür. Orası da haramdır. Orası da Allah'ın saygın bölgesidir. Yani rahmetin indiği yerdir. Evet. وقال في التسهيل أراد بالبلد مكة باتفاق. أراد الله تعالى إلى بلد ولا أقسم بهذا البلد Mekke'yi kastetmiş bir ittifak. Bütün ulemaların ittifakını. Ve aksame biha yemin içmiş teşrifen laha. Mekke'yi teşrif etmek için. Şimdi bak fil hadisillezi ravahu şeyhan dipnotta diyor bak. İnna Allah Teala harrame Mekke. Allah Teala Mekke'yi muhterem kılmış, saygın kılmış. Yevme halakas semavati vel ard. Semavat ardın yarattığı günden bugüne. Yani orada kan dökülmez, orada azgınlık yapılmaz, taşkınlık yapılmaz, insan öldürmez, hayvan bile öldürülmez, ağacı kesilmez. Feyye haramun, Mekke muhteremdir ila en tekûme saatu. Yani ta kıyamete kadar lem tahille li ahadin kabli, benden önce kimseye halal olmamış ve len tahille li ahadin ba'di, benden sonra kimseye halal olmayacak. Ve lem tahille li, bana da halal olmamış illa saaten min nahar, o fethi Mekke, Mekke fethi. Bu Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar Allah'ın yanında kıymetli oldu. Mekke'yi ona helal kılmış. Yani hücum edebilirsin, oradakileri öldürebilirsin, silahla girebilirsin. Yoksa normalde Mekke'ye silahla girilmez. Haram, çok haram. Mekke'de kimse öldürülmez, kan akıtılmaz. Muhteremdir, saygındır. Ta cahiliye döneminde de baba katili, birisinin babasını öldürmüş, gidiyor Mekke'ye sığınıyor. Mekke'de kimse onu kanını dökemiyor. Ne zaman fırsat bekliyorlar, Mekke'yi terk ettiği zaman kasasını alıyor. Yani kimseye helal olmamış, sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme helal olmuştur. Evet, yani düşünün ki ne kadar Allah'ın yanında Peygamberimizin kıymeti, değeri ne kadar yüksektir yani.
Hatta hayvanlar bile Mekke'nin, yani Mekke bölgesi, haram bölgesine saygı yapıyorlar. Yani öyle çok rivayetler var. Yani mesela diyelim aslan ceylanı kovalıyor. Ceylan Mekke sınırına, haram sınırına girer girmez artık aslan geri dönüyor. Mesela yani böyle yani. Hayvanlar bile Mekke'ye saygı gösteriyorlar. Mekke'nin toprağına, haram bölgesi. Evet. Ve ente hillun bihadel beled. Allah hepimize tekrar tekrar Mekke'ye gidip orada ibadet edip orada söyle ağlayıp günahların kefaret günahların af olmasını mesela vesile eylesin. Tekrar tekrar gitmemizi nasip eylesin ya Rabbi. Ve ente ya Muhammedu sakinun ve mukimun bi Mekke'te beledillahil emin. Sen burada o mukim olduğun halde o Allah'ın emin olan beled. Kâlel Beydavi akseme, Allah-u Teala yemin içmiş bil beledil haram. O muhterem belede ve kayyede, onu sınırlamış bi hululi sallallahu aleyhi ve sellem fi ikameti. Bak o Mekke yemin içerim ki ente hillun. Sen o belede o vakı oldun. Yani orada ikamet ettiğin halde, bak onunla sınırlamış. Yani onunla kaydetmiş. Kayyada bi hululi aleyhissalatu fi ey ikamet fi izharen li mezidi fadli. Allah azze ve celle izhar etmek için Peygamberimizin faziletinin ne kadar çok olduğunu ve işanı bildirmek için bi enne şerefel mekani bi şerefi ehl. Bir mekanın şerefi ehlinin şerefi. Ha Mekke Allah-u Teala o kadar kıymet vermiş, kıymetlidir. Çünkü Allah'ın Habibi orada doğmuştur. Allah'ın Habibi orada büyümüştür. Orada yaşamıştır. Ta mesela 53 sene Mekke'de geçirmiştir. Ve validin ve ma veled. Uksimu bi Adem'e, valid Adem, Adem'e kasem ve zürriyeti salihin. Ya ma veled o ne söyle doğurdu, doğurdu, doğurdu. Kimi o? Kafirler? Yok, onlara değil. Allah kafirlere yemin etmez. Kafirlerin hiçbir kıymeti yok Allah'ın yanında. Onun için salih. Kâle Mücahid el validu Adem aleyhisselam ve ma veled cemi'u zürriyeti. Kâle İbn-i Kesir ve ma zâbe ileyhi Mücahid ve ashabu hasenun kaviyyun diyor. Ma o şey ki zâbe ileyhi, ona gitmiş Mücahid ve ashabı ki valid Adem aleyhisselam, ma velede evladları yani zürriyeti, yani bu Onların gittiği yol, yani onların nasıl görüşü kasen güzeldir, kavi, yani kuvvetlidir, iyi bir görüştür. İyi. لأنه Teala niye? Lemma akseme bi ummil kura ve hiyel mesakin. Ummul Kura ile yemin içmiş, yani bütün köylerin genel merkezi ki meskenler. Akseme ba'de bis sakin. Meskenlere yemin içmiş, ondan sonra sakin. Ve kimdir? Adem. Ebul beşer ve veledu. Aslında bazı müfessirler demiş veled Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Valid <laughs> Adem aleyhisselam, veled veledeti Peygamberimiz. Çünkü velede kamil odur. <clears throat> Evet. Adem aleyhisselam da Mekke'ye hacca gitmiş, orada kalmış, orada ev edinmiş. İbrahim aleyhisselam, peygamberlerin çoğu, bütün peygamberler Kabe'yi ziyaret etmişler. Hatta Adem aleyhisselamın kabrinin de orada olduğu, yani büyük rivayetler çok yani o konuda. Ve kâlel khâzin aksamallahu teâlâ bi Mekke li şerefiha ve hürmetiha ve bi Adem'e vel enbiya ve salihin min zürriyeti. İşte bak, valid Adem, ma veled enbiya ve salihinler. Niye? Li'ennel kafire ve in kâne min zürriyeti, kafir gerçi Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden la hürmeten lehu. Onun hiçbir değeri yok Allah'ın yanında. Hiçbir değeri. Hatta yukseme bi, ta ki ona kasem edilsin. Hiçbir değeri yok ki. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي كَبَدٍ. Oraya kadar mı?
Diğer çok Aşağıda sunma var selam. Diğerleri çok olur bu sefer selam.
Geleceğim biraz. Hâzâ vel muksem aleyh. Ey lekad halaknal insâne fî ta'bin ve meşâ. Yani la uksum bihadel beled ve valid ve ma veled lekad cevab kasem. Muksem aleyh. Lekad halaknal insâne fî ta'bin ve meşakka. Biz insanı eziyet ve meşakkat içinde yani nasıl? Fe innehu insan la yazalu, yani hep devam ediyor. Hep yukasi, katlanıyor, çekiyor enva eşyada. Çok sıkıntılar. Yani min vakti nefhi ruhi fi ila hin nezemiyor. İnsan yani kafir olsun, Müslüman olsun, dünya hayatı gerçekten çok çileli bir hayattır yani gerçekten. Min vakti nefhi ruhi fi, ruh ona üfürüldüğü zamandan ila hin nezamin, ruh ondan çekildi, alındığı zamana kadar yani ne kadar eziyetler, meşakkatler, bebekken o kadar eziyetler, yani ne söyle, yani çocukken, büyükken, yaşlıyken, hastalıklar. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma fi kebede fi meşakkatin ve şiddetin min vakti hamlihi, hamile oldu. Yani annesinin karnında oldu ve viladeti doğumu ve ridai süt içmesi ve fetami sütten ayrılması ve maaşı yaşaması ve hayatı ila nesine mevti. Vav yok değil mi? İla mevti.
İlâ ve mevti var mı? Sizinkinde var mı hepsinde? Herkeste vav var mı? Hayati?
Bizde yok Sedat.
Ne?
Bizde yok.
Yok. Ha. Yok. İlâ vav'un üzerine gel. İlâ mevti. Ölünceye kadar. Evet. Çeşitli evet sıkıntılar, badireler ve asül kebed eşşidde, sıkıntı. Ve kîle lem yehluqillahu halkan yukabidu ma yukabidu İbn Adem. Ya lem yahlu, Allah yaratmamış bir mahluk ki yukabidu, eziyet çeksin, ma o eziyet ki yukabidu İbn Adem. İbn Adem'in çektiği <laughs> eziyeti kadar kimse o eziyeti çekmemiş. Yani İbn Adem yani insan. Ve ma zalike adaful halk. Yani yine en zayıf, en dayanıksız, en sabırsız yani bu kadar eziyetlerle beraber yine en zayıf insan, mahluktur. Kâle Ebu Suud vel ayetu teselliyetun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayet aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i moral vermek, mimma o şeyden ki kâne yukabil çektiği min kufar Mekke. O Mekke'nin kafirlerin elinden çektiği şeyden dolayı ona yani ey Habibim bu dünya hayatı zaten çilelidir. Zaten meşakkatlidir. Evet yani bu çektiğin eziyetler yani bu Allah yolunda olursa vallahi bunun geleceği çok söyle parlak olur, güzel olur. Hani zaten eziyet çekmeye çekiyoruz. Hiç olmasa bunun da söyle yani bir geleceğin yatırımı olsun bu eziyetler yani ya çektiğimiz eziyetler. Allah için olursa, Allah yolunda olursa. Sümme akbere Teala an tabiatil insan el cahidi bi kudretillahi vel mukezzibil basi ve nüşur ve kâle subhanahu en yahsebu en la yakdir aleyhi ahad. İstersen orada duralım. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.